Herkese merhaba. Yapi F X tarafından hazırlanmış olan Güne Başlarken yayınına hepiniz hoş geldiniz. Tüm yatırımcılarımıza ve takipçilerimize bol kazançlı bir gün diliyoruz. Özellikle bugün kripto para borsalarıyla alakalı olan e, İngiltere'nin açıklamasına e, değiniyor olacağız. Ardından da tabii ki e, diğer varlıkları teker teker e, gelişmeleriyle beraber açıklıyor olacağız. Şimdi İngiltere'de F C A tarafından yapılan bir açıklama var ki bu açıklama e, normal şartlarda küresel piyasalardan için negatif bir görüntüyle karşılaşmış değiliz. Genel hatlarıyla baktığınızda küresel piyasaların e, düşüncesi e, ya da daha doğrusu e, kripto para borsasının borsalarındaki düşünce şu yönde. Binance geçtiğimiz dönemlerdeki kısıtlamalardan sonra, yasaklamalardan sonra e, toparlanma gerçekleştirip bu konuya hızlı bir çözüm bulabildiği için e, yatırımcılar bu konuda mağdur olmayacak şeklinde bir görüş e, ortaya çıkmış oldu. Doğal olarak Bitcoin tarafında bu negatif görüntüye rağmen yukarı yönlü fiyat hareketini sürdürüyoruz. otuz beş bin doların üstündeyiz. otuz altı bin doları gün içerisinde hedefleyip ardından otuz sekiz bin dolara genişleme gösterme ihtimalimiz söz konusu olabilir. Unutma, unutulmaması gereken e, detaylardan bir tanesi şudur. E, bildiğiniz üzere kripto para borsası için, e, borsaları için e, önemli olan kısım son e, dönemlerde kripto para madenciliği olmuştu. Buna ilişkin yaptığımız açıklama da gayet e, aslında basitti. E, halihazırdaki negatif görüntüden kaynaklı olarak piyasaları, piyasadaki e, katılımcıların ya da yatırımcıların uzun vadede e, artık biraz daha fazla endişeye sahip olduğunu ve spekülatif işlemlerin de azalmaya devam ettiğini e, aktarmıştık. Şu andaki görüntüde de tabii ki Binance'in yasaklanmasına hızlı bir tepki vermek yerine daha ihtiyatlı davranan bir kripto para yatırımcısı olduğundan bahsetmemiz mümkün. Şu anki görüntüde tabii şunu göz ardı etmemek lazım. E, hali hazırdaki görüntünün içerisinde e, yukarı yönlü fiyat hareketliliklerinin devam edebilmesi e, ve kırk iki bin kırk sekiz bin dolar bandının aşılabilmesi adına e, yeter, yeterli senaryonun olmadığını söyleyebiliriz. Şu anda hatta negatif bir senaryo var ama piyasa alım fırsatlarını değerlendirmeye devam ediyor. Bunu değerlendirmek daha cazip gelmiş durumda diyebiliriz. Şimdi peki özellikle Bitcoin bu yukarı yönlü fiyat hareketini sürdürürken Ethereum ne durumda? iki bin doları aştı Ethereum ve iki bin iki yüz dolara doğru yükseliş gösteriyor. Alıcılı atakların devam etmesini ve iki bin iki yüz doların da aşılıp iki bin beş yüz dolara doğru genişlemeler gösterebileceğimizi görüyoruz. Teknik anlamda bunun mümkün olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ancak şunu da göz ardı etmemek lazım. E, alıcılı atakların devam edebilmesi ve aynı zamanda tabii ki yukarı yönlü fiyat hareketliliklerinin kalıcı olabilmesi için şu anda yeterli senaryo yok. Ama hem kripto para madenciliği ile alakalı hem Binance'in İngiltere'de yasaklanmasıyla alakalı gelişmeler devam edecek olursa çok doğal olarak biz burada bir kez daha derinleşme gözlemleyebiliriz. İngiltere'nin şu anda atmış olduğu adım daha e, kısıtlı bir adım. Bunu göz ardı etmemek lazım. Uzun vadeye ne kadar yayılacak bunu takip etmekte fayda var. Şimdi Ripple tarafında da e, bunun yansımalarına baktığımızda ciddi bir değişim olmadığını göreceksiniz. Hatta yukarı yönlü fiyat hareketimiz de devam ediyor. E, negatif bir habere rağmen yetmiş yedi sente doğru Ripple tarafında yükseliş e, ihtimalimizi kuvvetlendirmiş durumdayız. Cardano tarafına bir bakalım. Buradaki görüntümüzde e, ne durumdayız? Gördüğünüz gibi on üç günlük hareketli ortalamayı aştık. Tekrar seksen dokuz günlük hareketli ortalamaya doğru hareketlenmiş durumdayız ve özellikle bir kırk beşi aştıktan sonra seksen dokuz günlük hareketli ortalama üstünde, yani bir kırk altı seksen dört üstünde e, günlük veya haftalık kapanışlar görmeye başlarsak o zaman yukarı yönlü fiyat hareketliliklerinin daha da kuvvetleneceğinden bahsetmemiz mümkün. Tabii ki şunu göz ardı etmemek lazım. Alıcılı ataklarımız genişlediği takdirde, özellikle bir kırk beşin üzerine genişlediği takdirde biz bir yetmiş beşleri hedefliyor olacağız ve Cardano'nun daha ciddi bir potansiyel içerdiğini, e, bu süreci, bu negatif süreci daha pozitif e, ilerlettiğini biliyor olacağız. Şimdi Cardano'dan sonra İngiltere'nin bir diğer konusuna geçiş yapalım. Portekiz ve İspanya İngiltere'deki artan vaka sayıları ve Covid on dokuzun Delta varyantından kaynaklı olarak e, kısıtlamalarını genişletti. Şimdi bu durumdan hangi sektörler ya da e, hangi para birimleri negatif etkilenir? Bunu konuşmakta fayda var. Birincisi sterlin zaten bu kısıtlamalardan dolayı negatif etkileniyor. İkincisi havayolu şirketleri Ryanair başta olmak üzere negatif etkileniyor. British Airways de aynı şekilde etkilenir negatif olarak ki bu durum yaşandı zaten.
Dünden bu yana yaşanmaya devam ediyor. Aynı zamanda şöyle de bir görüntü var. Şimdi kısıtlama evet önleyici ve zararı engelleyici bir şey, doğru, ama Euro bölgesi adına baktığınızda turizm gelirlerinin azalmasına sebep olacak da bir gelişme. Doğal olarak Portekiz'in, İspanya'nın, Fransa'nın, İtalya'nın, e, Yunanistan'ın bu gibi gelişmelere ayak uydurması, Portekiz ve İspanya'dan sonra diğerlerinin de ayak uydurması tabii ki negatifliği arttıracaktır. Aynı zamanda Almanya'nın yaptığı açıklamayı da göz ardı etmemek lazım. Almanya daha koordineli bir şekilde beraber hareket edilmesinden yana ve bu görüntüde sterlinin kayıpları sürdürüldüğü takdirde on üç ve seksen dokuz günlük hareketli ortalamalar kesişir. Aşağı yönlü fiyat hareketliliklerimiz devam eder ve biz bu görüntü içerisinde tabii ki bir otuz sekize kadar derinleşme gösterebiliriz. Dikkatli olmanızda fayda var diyoruz. Euro dolar tarafına baktığımızda genel hatlarıyla geri çekilmelerin devam etmesi bir on dokuz on beşin altına bir on sekiz altmış beşe kadar satıcılı seyir görme ihtimalimiz kuvvetli demiştik. Unutulmaması gereken detaylardan bir tanesi de şuydu. Euro bölgesi için dün, e, aktardığımız bilgiyi hatırlayalım. E, özellikle bildiğiniz üzere, e, Almanya'nın enflasyonla alakalı açıklamaları, dün Bundesbank Başkanı Weidmann'ın yapmış olduğu açıklamalar büyük önem arz ediyor. Bakın, yukarı yönlü risklerden bahsediyor kendisi. Hem E C B içerisinde, Avrupa Merkez Bankası içerisinde görev alan, hem Almanya Merkez Bankası Başkanı olan Weidmann'ın yukarı yönlü risklerden hem Euro bölgesi hem Almanya için bahsediyor olması büyük önem arz ediyor. Ve burada negatif görüntünün aşılabilmesi için petrol fiyatlarının da düşüş göstermesi gerektiğinden söz ediyor. Euro dolar tarafında bu görüntüde tabii ki bir on dokuz on beşin altına sarkma göstermemiz kuvvetle muhtemel ve bu durumda da bir on sekiz altmış beşi hedefleyebiliriz. Teknik anlamda da zaten bunun görüntüsünü elde ettik şurada görmüş olduğumuz kesişmeyle. Şimdi trend çizgimizin de altına derinleşmeleri hedefleyebiliyor olacağız. Şimdi bu gelişmelerden DAX ve petrole geçiş yapalım. Buradaki detayları aktaralım. Burada DAX tarafında on beş bin altı yüz yirminin altına derinleşme gösterdik ve biz bu görüntü içerisinde net bir şekilde, e, derinleşmenin on beş bin dört yüz otuza doğru devam etmesini bekleyebiliriz. Unutulmaması gereken detaylardan bir tanesi şu. E, küresel piyasalarda özellikle bu gibi kısıtlamalar yaşandığında Ryanair gibi, British Airways gibi ya da diğer havayolu şirketlerindeki yaşanan sıkıntılardan kaynaklı olarak e, ciddi bir şekilde hisselerden çıkış yaşanabiliyor. E, DAX tarafında da zaten bunun karşılığını görmüş olduk. Hem Weidmann'ın açıklaması hem Portekiz ve İspanya'dan gelen açıklamalar burada etkili oldu. Peki alım fırsatı olarak değerlendirebilir miyiz? Kesinlikle değerlendirebiliriz. Uzun vade için bu değerlendirilmesi gereken bir detaydır. Yukarı yönlü fiyat hareketinin sürdürülmesi gayet muhtemel ve tabii ki bu görüntü içerisinde mümkün olduğunca alıcılı atakların tekrar on beş bin yedi yüz yirmi on beş bin yedi yüz seksen bandına orta vade genişlemeye devam edeceğini söylüyoruz. Petrol için Weidmann'ın yapmış olduğu açıklamalardan sonra piyasada yüksek petrol fiyatlarından şikayet eden ülke sayısı artış gösteriyor ve risklerin azalması için petrol fiyatlarının düşmesi gerekiyor şeklindeki yorumlar, e, piyasa katılımcısını aşağı yönlü fiyat hareketine itti. Dün bir geri çekilme gösterdik. Bakın Çin bu yönde açıklamalar yaptı. Emtia fiyatlarının yüksek seyrettiğinden, e, bahsedip petrolün de buna dahil olduğundan bahsedip öncelikle metaller üzerinden bir hamle yaptı. Rusya da metaller fiyat, metal fiyatları üzerinde, e, bir hamle yaptı. Diğer taraftan Asya ülkeleri benzer açıklamalar yaptılar, hamleleri bekleniyor. Almanya'dan da petrole ilişkin bir açıklama gelince doğal olarak geri çekilmeler, bir kar satışı görme ihtimalimiz, e, burada ön plana çıktı ki dün geri çekilmeyi önemli bir şekilde yaşadık. Peki devam edebilir mi geri çekilmeler? Devam edebilir. yetmiş yetmişe kadar derinleşebilir ve bir kademe alışı değerlendirilebilir. Şu anda bulunduğumuz konumdan da, e, kademe alışı değerlendirilebilir. Bunu da unutmamakta fayda var. Şimdi ons altın tarafına geçiş yapalım. Ons altındaki görüntümüze baktığınızda aşağı yönlü fiyat hareketi izliyoruz. Amerika'da beklenen, e, olacak gibi görünüyor. Vergilendirme ile alakalı, vergi yasası ile alakalı değişiklikler başladı. E, ultra zengin kesim biliyorsunuz, e, yüzde sıfır nokta birlik bir, e, dilime tekabül ediyor ki, e, bu kesimin vergi yasasındaki, vergi kanunundaki, e, açıkları kullandığını biliyorduk zaten. Bütün dünya zaten bunun farkındaydı. Şimdi Biden yönetimi buna yönelik bir hamlede bulundu ve buna yönelik yapmış olduğu hamleyle beraber doğal olarak bizim görmüş olduğumuz detay şu duruma geldi. Vergilendirmede özellikle büyük kurumlar, büyük şirketler etkilenecekse Dow Jones tarafında bir düşüş gözlemleyebiliriz. Ve aynı zamanda daha küçük ve orta ölçekli şirketlerin yükseliş gösterme ihtimali kuvvetleneceği için bir taraftan dolar tarafında da kazanımlar gözlemleyebiliriz. Biliyorsunuz pandeminin başında yaşadı-, yaşanılan sıkıntılardan bir tanesiydi bu. Küçük ve orta ölçekli şirketlerin daha ciddi problemler yaşamış olması. Şimdi bu görüntüde bin yedi yüz doksan beşi aşamamış ve seksen dokuz günlük hareketli ortalamanın altında seyrediyorduk. Hala bu görüntüyü koruyoruz. on üç günlük hareketli ortalama görmüş olduğunuz gibi yakınsamaya devam ediyor. Kesişme gerçekleştiği takdirde dolar lehine fiyatlamalar kuvvetlenecektir. Bunu lütfen göz ardı etmeyelim. En son nerede yaşamışız? Bakın şurada bu aşağı yönlü kesişmeyi yaşamışız. Ne kadar derinleşme gördüğümüzü e, net bir şekilde görebilirsiniz. Hatta şöyle e, kontrol edelim. Şu bölgelerden alacak olursak bin sekiz yüz yetmiş birlerden bin altı yüz seksenlere kadar hemen hemen iki yüz dolarlık bir düşüş yaşamışız. Benzer bir görüntü yaşayabilir miyiz? Tabii ki yaşayabiliriz. Bakın tam tersinde on üç günlük hareketli ortalama seksen dokuz günlük hareketli ortalamayı kesti, e, aşağıdan yukarıya kestikten sonra gördüğünüz gibi bin yedi yüz seksen sekizlerden bin dokuz yüz doların üstünü test etmiş olduk. Yani biz burada yüz doların üstünde bir fiyat hareketi aşağı yönlü bir şekilde bekleyebiliriz. Unutulmaması gereken detaylardan bir tanesi budur. Dolar T L tarafına bakacak olursak buradaki görüntümüzde küresel piyasaların özellikle e, yukarı yönlü fiyat hareketliliklerinde özellikle do-, Türk lirasındaki kayıplar sebebiyle e, daha kuvvetli davrandığını, geri çekilmelerin yine kısıtlı kaldığını görebiliyoruz. Dün yaşadığımız geri çekilmelerde e, tabii ki Avrupa'nın almış olduğu karar da etkili. E, Türkiye'ye bir e, turizm geçişi e, Portekiz ve İspanya'nın almış olduğu karardan dolayı Türkiye'ye bir turizm geçişi yaşanabilir düşüncesiyle. Ancak e, gördüğümüz kadarıyla e, Türkiye'de de vaka sayıları e, açıkçası azalış hızını yitiriyor. beş bin kişi civarında hala günlük vaka sayısı açıklıyoruz. Bu ciddi bir problem aslında. Bu kadar e, aşılanma hızı yükselmişken bile bu şekilde devam ediyor olması e, negatif bir görüntü. Tabii ki diğer taraftan her bir geri çekilmeyi küresel piyasalar özellikle Fed'in varlık alım programına ilişkin değişikliklerine yönelik yaptıkları açıklamalar etkili oluyor ve Türk lirasında kayıpları tetikliyor. Unutmamakta fayda var. sekiz yetmiş beş aşılıp sekiz seksenin de üzerine seyrin genişleme ihtimali oldukça kuvvetli. E, bu görüntüyü unutmadan işlemlerimizi sürdürmemiz gerekir diyoruz. Şimdi e, sanıyorum bütün konuları tamamladık. Bugün Almanya'da enflasyon verisi açıklanıyor olacak. Ardından Amerika'da Conference Board tarafından tüketici güveni açıklanıyor olacak. Endekslere çok çok dikkat etmenizde fayda var. Vergi e, hukukuna ilişkin yapılan değişiklikler ve tabii ki büyük şirketlere e, yönelik atılacak olan adımlar dikkatle takip edilmeli. E, ve aynı zamanda Karadeniz'deki tatbikatı unutmamakta fayda var.
Ee, burada Rusya'nın ciddi bir İngiltere'ye tepkisi söz konusu. Göz ardı etmeyelim. Tatbikat zaten aslında e, uzun yıllardır e, sık sık yapılan bir tatbikat ama İngiltere'nin tavrından kaynaklı Rusya'nın bir e, gerginliği söz konusu. Bunu göz ardı etmeden işlemlerimizi sürdürmekte fayda var. Özellikle sterlin dolarda ons altın tarafında yatırım yapan e, yatırımcılarımız veya takipçilerimiz için bunu hatırlatmakta fayda var diyoruz. Herkese bol kazançlı, huzurlu, mutlu bir gün dileyelim. Yarın